Arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün lastik, yani şey, jantlara ince lastik nasıl çekilir, yani banttan, elektrik bandından nasıl ince lastik çekilir onu göstereceğim. Bu arada daha fazlasını istiyorsanız abone olun, like atın, yorum yapın ve yorumlara istiyorum yazın ve istediklerinizi yazın, yani ne istiyorsanız yazın, ben teker teker çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben telefonu bir yere koyayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, koydum geldim. İlk işiniz arabanızı önünü basmak ve eğer ince lastik istiyorsanız şöyle bir adet jant lazım. Ve ince lastik çekmek için şöyle elektrik bandı lazım. Hemen elektrik bandını böyle şu kadarcık kesiyoruz. Bu kadar kesiyoruz. Ben keseyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kestim geldim. Şimdi bunu siz böyle de yapabilirsiniz ama yani şöyle direkt koyabilirsiniz. Gerçi öyle kesebilirsiniz ama koyduktan sonra. Ama ben şöyle yapıyorum, daha güzel oluyor. Bunu ilk önce şöyle şuradan şöyle kesiyorum. Şöyle dikkatlice yarısını kesiyorum. Çünkü arabaya tam cuk otursun diye jantına yapıştırdık mı? Yani hatta gözünüzün önünde keseyim şöyle. Görüyorsanız beni. Yani ellerimi. Şöyle. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ikiden, yani ikiye böldüm, böyle ikiye kestim. Şimdi arkadaşlar bunu aracımızın jantlarının üstüne şöyle şey yapıyoruz. Uyguluyoruz. Şöyle teker teker, sakin sakin. Hatta şurayı ben bir düzelteyim. Yanlış yaptım. Şöyle düzelteyim. Ben bunu yapayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yaptım geldim. Ve bunun daha iyi yapışmasını istiyorsanız şöyle bir iki el çakmakla vuracağım ben. Şöyle. Biraz da şuralara. Tamamdır. Biraz da şuraya. Şöyle biraz. Yani o kadar da çok vurmuyoruz çünkü yani böyle vurabiliriz çok ama böyle sallayacağınız, direkt şöyle tutarsanız, böyle direkt böyle tutarsanız tekerin yani ince lastik yaptık ya, o elektrik bandı işte kopar. Yenisini yapmak zorunda kalırsınız. Yani bu kadar da video. Ben öbürsünü de yapacağım zaten daha. Yani sağlıcakla kalın o zaman. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bye bye.